Ben denedim aslında birçok kez gülmeyi. Küçük bir hatıra elimde çok kıymetli. Sonunda başardım seni hapsetmeyi. İçimde bir fırtına, kaç kurtar kendini. Dönüşü yok artık, çok geç. Sağlam bir darbe, koldan zehirli ok. Uyuştu kaldı, ben de söküp attım. Sıcağı vuruyor yüzüme, iyice kızardın. Papucun atıldı dama, istersen git artık. Kuleyi yıktım bu defa. Denizi gör, yüzeyi mavi, içinde besler kötülük. Tesirli yılanın zehri içime akıyor, bedenim alıyor rengi. Bu neyin rengi? Ah. Bu sefer neyi bekliyorsun, savurur seni. Belki istediğin küçük bir aşk hikayesi. Tut elimi gidelim bir olalım. Hayat hep hırpaladı yaramaz bir çocukluğum üzdüm. Belki hep anamı babamı, şimdi uzak bana kardeşim. Biraz sinirli biraz anlaşılmazım, ah, zararlı yaklaşılmazım. Tutar savuşturur atar hayat seni. Paramparça olmuş kağıt parçaları. Şimdi yakayım mı senin çıranı? Yak, yak, yak. Geçen zamana dönüş yok. Uçurumu gördüm, düşersem yolum çok. Kuru sıkı sözler, gözümden akan yaş kurudu. Giderken döktüğün yaşlar vardı, ne oldu? Sonunu bildim hep bu yüzden kurtuldum. Geri gelen mektup gibiydin, yaktın ve kül oldun. Sabahın güneşi giriyor usulca odamın bir köşesine. Bedenim soğuk, ruhum boğuk. Geceleri bir ışıltı, biraz rüzgar ruhumu dinlendiriyor. Unutalım hayat, söz veriyorum unuttum. Akıldan eksik kelimeler, bir yanım tümsek engebeli, katlanmak zor geliyor. Zor, zor. Çekiliyorum bu tehlikeli meydandan. Zinciri kıramıyorum, gücüm mü kalmadı eyvahlar. Kendimi çok zor zapt ediyorum, kırılsın çelikten çıkıyor sözler ya. Kanımda genetik tehlike, içimde boğuk bir öfke. Atıyorum uçurumdan kendimi, şimdi düşüyorum, olsun eyvallah.